Kadim Atlantis şehri. Bu kayıp şehir suyun altında bulunan ve deniz canlıları ile iç içe geçmiş bir şehir. Bu şehrin kralı elindeki trident sayesinde diğer tüm deniz canlılarını kontrol edip onlara hükmedermiş. Ve bu kral köpek balıkları ile savaş halindeymiş. Köpek balıkları barış için yüzyıllardır çatlamayan efsanevi yumurtalarını hediye etmiş. Kral da bu hediyeyi kabul etmiş. Eşiyle bu yumurtaya bakarken yumurta çatırdamaya, hareketlenmeye başlamış.
Ey kadim su halkım, balıklarım ve Atlantis'te yaşayan halkım. Bundan sonra köpek balıklarına olan savaşımız bitmişti. Artık onlar da bizim şehrimize girip bizim şehrimizin olanaklarından faydalanabilir. Barışmak için yüzyıllardır gizemli olarak saklanan bu köpek balığı yumurtasını bize hediye ettiler ve ben de bunu kabul ettim. Ah, ne oluyor?
Ay ay canım sanırım çatlıyor. Baksana. Ay canım bak hareket ediyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa!
Hadi, hadi. Allah'ım yine bir yumurtadan çıkıyoruz. Hadi, hadi. Oo!
Aa! İnanılmaz.
O neydi öyle?
Gerçekten çok güzel.
Yüzyıllardır kırılmayan yumurta kırıldı.
Aynen canım. Bizim sevgimiz sayesinde değil mi? Baksana şuna.
Ha? Neredeyim ben? Ne oluyor be? Aa, sizler kimsiniz?
Şu an Atlantis kralı ile konuşuyorsun.
Ne? Kayıp şehir, batmış şehir, Atlantis mi? <gasps> Oha, suyun altında mıyız?
Öyle de diyebiliriz. Sihirli bir alandayız. Şimdi sen kimsin bakalım?
Ne bileyim, vallahi ne bileyim ben de. Bak kuyruğum var, köpek balığı yüzgecim kuyruğum var. Ha?
Sen de bizim yavrumuzsun değil mi canım? Bizim yavrumuz olsun.
Olmak ister misin he? Atlantis kralının oğlu, Atlantis'in prensi olmak ister misin?
Ay bilemedim ki. Oha deniz kızı. Gerçekten deniz kızı. Arkadaşlar sizce?
Prens olayım mı? Yani kralın oğlu olayım mı? Ol diyorsanız şu an bir tuşuna basın ve yorumlara 3 yazın arkadaşlar. Olma, bu bir tuzak diyorsanız arkadaşlar yorumlara 4 yazın. Hadi bakalım, bekliyorum yorumlarınızı. Ne garip yaratıklar var. Bu ne? Aa, deniz atı. Aa, şuna bakın. Gerçekten deniz atı, inanılmaz, inanılmaz.
Cevap verme zamanı geldi küçük adam. Kabul ediyor musun? Etmiyor musun?
Lütfen kabul et, uzun süredir çocuğumuz olmuyor.
O zaman kabul ettim gitti.
İnanılmaz, kabul etti.
Gerçekten kabul mü etti? Hayır, hayır. Ona şans diyelim çünkü buna gerçekten ihtiyacı olacak. Uzun süredir kimse kabul etmemişti. Kabul etti.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye bu kadar şey oldunuz ya?
Çocuğumuz olmayı kabul etmen demek prens olman demek. Prens olman demek de belli başlı bazı testlere girmen demek. Çünkü seni kolay kolay çocuğumuz yapmayız. Neden bu kadar çocuğumuz yok sanıyorsun? Çünkü hepsi başarısız oluyor testlerde.
Başarısız oluyorsa neredeler?
Öldüler.
Ne? Nasıl ya? Ölümcül mü testler? Umarım geçebilirim.
Sen köpek balığı çocuğusun. Geçersin, geçersin.
Şimdi hadi bakalım. Götürün bunu testin olduğu yere.
Ya nereye gidiyoruz? Aa! Dur dur. Hadi bakalım şöyle girelim tapınağın içerisine. Aa, bu ne? Aa, ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor?
Orta yere geç. Deniz kızlarının şarkısı sana özel güçler bahşedecek.
Ne? Ay çok iyi, çok iyi. Şu an tek yapabildiğim özel güç. Aa! Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi daha da iyi olacak. Allah, bu ne? Bu ne? Yakıyor. Oh, tamamdır. Hadi bakalım, bekleyelim. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Boğuluyorum. <coughs> Hadi. Tamam. <laughs> İşte bu. Köpek balığı güçlerini kazandım. Şimdi normale döne bana verilecek görevi yerine getirmem gerekiyor. Hadi gidelim.
Oğlum senden şehrimizin dışarısındaki bulunan lanetli deniz kızlarını yok etmeni ve onların büyüsüyle yapılmış yaratıkları öldürmeni istiyorum.
Haydi bakalım. Şimdi hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar hızlı gidiyoruz suyun altında. Ama çok karanlık daha arkadaşlar, suyun altında görme yetimi tam geliştiremedik. Daha yeni doğduk çünkü.
Şimdi bizi görmüş olduğunuz gibi alttaki süper hızlı balık bizim savaşacağımız yere doğru götürüyor bizi. Hemen aşağı inelim. Şöyle. Allah, çok hızlı gidiyoruz. Hop şöyle. Aha, dur bakalım, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Aha. Oh, şuraya aa, indiriyor, gitti. Ne yapacağız biz? Neyse. Buradakiler deniz kızları bildiğiniz şarkı söylüyor arkadaşlar. Aha, ne oluyor be? Aa, arkadaşlar aşık oldum. Yok, hayır, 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 hayır. Kendimi normale getirmem gerek. Arkadaşlar bunlar, hayır, hayır, anladım. Bunlar arkadaşlar sihirli deniz kızları. Şarkı söyleyerek kendilerini çekiyorlar. Sonra ise arkadaşlar yiyorlar. Normale dön, hadi. Ah, ah, tamamdır. Şöyle gidelim. Şunlara bakın. Şunlara bir vurayım bakalım. Alın bakalım. Hop. Haydi bakalım, neyse arkadaşlar artık şu gücümüzü kullanma zamanı geldi. Allah, şunlara bakın nasıl yaratıklara dönüştüler. Hemen şöyle vuralım. Ölün bakalım. Hop vur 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 vur. Aa, yeter be. Hop hop. İşte bu. Şimdi gelin bakalım. Şöyle hop vur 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 vur. Hepsini öldürelim arkadaşlar. Öl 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 öl. İşte bu. Hepsini dondurduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaratıklara bakın. Nasıl da görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir kere daha donduracağız. Şunlara bakın. Al bakalım. Hop vur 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 vur. Korkunç deniz yaratıkları. Hop yine dondurduk arkadaşlar. Çok güzel. Gel bakalım seni de öldüreyim. Hop şöyle görmüş olduğunuz gibi bunların hop öldürdüm. Şunu da öldürelim. Hepsini öldüreceğim. Bir kere daha dondurdum. Şimdi al bakalım şöyle kafasına attım şunu. Bir de şöyle vuralım. Öl bakalım sen de. Hop bunu da vuralım. Bir daha arkadaşlar şöyle ben bir kere daha şöyle bir dondur vereyim bir daha. Şunlara bakın arkadaşlar ne kadar korkunçlar. Al bakalım şunu. Şunu da kır. Şunlara bak. Başka var mı? Hop al bakalım şöyle. Vurdum. Şimdi sıra şunda. Al bakalım seni de şöyle öldüreyim. Ne oluyor be? Arkadaşlar bunların buzu çözülmeden bir kere daha dondurdum. Şimdi sıra sende. Hop bunu da öldürdüm. Beni aşık etmeden arkadaşlar kendilerine hemen öldürelim. Şöyle sıra sende. Hop seni de şöyle vurdum. Kaldı 3 tane. Hop bunu da öldürdüm. Hop bunu da öldürdüm. Ve bunu da öldürdük arkadaşlar. Güzel. Aa, ne oluyor be? Aa, bu ne be? Oha! O ne?
Arkadaşlar oha! Görev kolay olsa zaten şaşardım. Bu ne? Hop al bakalım, ben de seni dondurayım. Allah geri çık şöyle vuralım. Hop öl bakalım. Öl bakalım. Hop vurduk. Vurduk vurduk. Sen de çekil şu aradan. Arkadaşlar al bakalım, bende de dondurma gücü var. Kim kimi donduracak? Al bakalım. Hadi. Aa dondu. O beni dondurdu. Bir dakika. Al bakalım şunu. Aha ben de seni dondurdum işte. Hop. İşte bu. Arkadaşlar Atlantis'in altındaki büyük tehlikeyi yok etti. Ve şimdi gidelim ve babamıza bunu haber edelim arkadaşlar. Çok iyi olacak. Bu ne? Hop şunu da şöyle öldürelim. Al bakalım. Şimdi şuradan çıkalım. Hop. Arkadaşlar köpek balığına dönüştük. Şimdi şuradan şöyle yukarıya doğru gidelim. Arkadaşlar ben babama doğru giderken siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay. Evet, köpek balığı fakir yavaş yavaş avına doğru yaklaşıyor. Şimdi gel bakalım. Seni bir şöyle hop yakalım. İşte bu. Aa. Oh be, güzel. Çok güzel. Şimdi normale dönelim. Oo, nasılım ama? Yazın bakalım yorumlara. Görmüş olduğunuz gibi köpek balıklarının yeni prensi benim. Ama daha kral olamadık arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim. Çünkü yönetmem gereken bir krallık var arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Oo. Bu köpek balıkları niye burada toplanmışlar arkadaşlar? Allah Allah. Neyse dur bakalım yukarıya çıkalım. İşin kokusu belli olur. Neyden toplandıkları. Hemen şöyle. Aha deniz kızları. Durun bakalım deniz kızları. Hemen şöyle yukarıya çık.
Dikkat dikkat, dikkat dikkat. O geliyor. Atlantis'in yeni prensi. 8. prens, Atlantis prensi Fakir. Gel bakalım oğlum.
Geliyorum, geliyorum. Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Ay sen nasıl bir yaratıksın böyle? Oo, su canavarları. Merhaba halkım, merhaba.
Oğlum dışarıda görmüş olduğun gibi köpek balıkları bizim huzurumuza çıktı ve bir rahatsızlıklarını dile getirdiler.
Neymiş söyle babacığım, hemen hemen halledelim. Çünkü buranın yeni yöneticisi ben olacağım için bu işlerle de uğraşmam gerekiyor.
Yaşlı, bilge köpek balığı ölmüş. Ve şimdi yöneticileri yok ve köpek balığı dünyasında bir kaos hakim. Senden isteğim ise köpek balıklarının yeni kralı olman. Hem böylelikle krallığı kendi başına öğrenmiş olursun.
Ay ama canım köpek balıkları çok tehlikeli. Benim yavrum Şöyle Japon balıklarının kralı olsa olmaz mı?
Olabilir. Seçimi oğlumuza bırakalım.
Japon balığı mı? Anne bir dur ya. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Sizce köpek balıklarının kralı mı olalım yoksa Japon balıklarının kralı mı? Yorumlara yazın bakalım. Köpek balığı kralı ol diyorsanız şu an beğen tuşuna basın. Ve yorumlara 2 yazın arkadaşlar. Japon balıklarının kralları ol diyorsanız arkadaşlar yorumlara 3 yazın bakalım. Hadi bakalım, bekliyorum. Hızlı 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 hızlı.
Acele etsen iyi oluyor. Köpek balıkları sinirlenmeye başlıyor. Etraftaki dost canlısı balıklarımıza, halkımıza zarar verecekler. Deniz kızları köpek balıkları var diye sırf içeride yani kalemizde beklemekteler. Köpek balıkları herkese huzursuzluk dağıtmakta. Oğlum bu işi al ve düzel.
Merak etme babacığım, merak etme. Ben şimdi gidiyorum. Ama ben böyle gidemem. Birazcık büyümem gerekiyor ve arkamdaki küçük kuyruğum da çok küçük. Onun biraz büyümesi gerekiyor.
Seninle biz ilgileneceğiz. Seni göndereceğiz. Deniz kızlarının şarkısının büyüleyici sesiyle birlikte seni ışınlayacağız. Hadi bakalım in aşağıya.
Aa, çok güzel şarkı söylüyorlar.
Müziğimizi duy ve deniz kalbi sizinle birlikte fakiri köpek balığı diyarına gönder.
Aa, çok güzel. Ne oluyor be? Neredeyim? Ben neredeyim? Bu ne? Aa, sonsuz. Ha! Ana! Arkadaşlar şu kuyruğuma bir bakın. Aa, süper, süper. Vay be, nerede o köpek balıkları? Nerede o köpek balıkları? Şöyle aşağıya doğru inelim. Çok güzel gitmiyor muyuz arkadaşlar? Şuna bir bakın. Aha balıklar. Hop, çekilin bakalım balıklar. Hop, gel bakayım seni bir şöyle bir tutayım. Hop arkadaşlar süper. Şöyle derinlere doğru inelim ve arkadaşlar şu korkunç köpek balıkları teker teker avlayalım ve bizim Atlantis şehrindeki köpek balıklarının kralı olayım arkadaşlar. Çünkü 5 tane o köpek balıklarını dişlerini toplarsam eğer arkadaşlar bütün köpek balıklarını yönetebileceğim ve onlara hükmedeceğim arkadaşlar. Şimdi benim buradan şöyle derinlere doğru inmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle çok fazla yüzeyde dolaşmazlar köpek balıkları. Birazcık daha aşağıya inelim. Şöyle. Aha, karşıda ne var? Aa, karşıda ahtapotlar, mürekkep balıkları var arkadaşlar. Bunları geçelim şöyle. Çekil bakalım, çekil bakalım. Hop. Aha, karşıda bir şey var. O ne?
Aa, batmış bir şey. Aa, arkadaşlar biliyorsunuz ki çok fazla gemi batıklar. Aha. İnelim şöyle bir. Bu ne? Bakalım. Aç şunu. Aha, gömülü hazine haritası. Tüyler çıktı. Bunlara gerek yok. Şöyle başka bir şey var mı? Aa, burada bir tane daha var. Patates yeriz. Oha, solungaç ikili kask. Hop, gerek yok arkadaşlar solungaça. Çünkü zaten deniz insanı olduğumuz için arkadaşlar çok iyi oluyor. Hop, bir de köpek balıklarının kralı olursam arkadaşlar çok iyi olur. Şöyle geçelim. Allah'ım çok güzel, çok güzel sonunda. Aha, bu ne? Aa, Yunus. Gel buraya. Yunus kaçma benden. Hop, bekle. Arkadaşlar bir dakika. Hayır hayır hayır. Dikkatini topla. Dikkatini topla. Şu tarafa doğru hızlıca gidelim arkadaşlar. Yüz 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 yüz. Yüz. Bakalım şöyle. Hemen köpek balıklarını bulalım arkadaşlar. Ana bak o da benimle geliyor. Gel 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 gel. Gel gidelim. Allah Allah. Sen benimle yarış mı yapıyorsun? Gel bakalım yarış yapalım o zaman. Hop şöyle geliyor mu? Aa, bıraktı işte bu ya. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Aa, arkadaşlar deniz kuyruğumuz gitti. O kadar süredir geziyorum ki ama bakın burada bir şey buldum. Bakın artık alt tarafta otlar falan yok. Görüşüm de çok zor ama nefes almam hala var. Ama şu aşağıya bir insem bence köpek balıkları oradadır. Şöyle inelim bir aşağıya. Hop şöyle gidelim bakalım. Doğru aşağıya doğru. Aa, işte burası. Ana bunlar ne böyle parıl parıl parıldıyor. Aa, çok iyi Allah. Yanlışlıkla vurdu. Ah, nereye gitti o? Aha, orada arkadaşlar. Aa, bu bu ne? Aa, köpek balığı dişi bir tanesi burada. Oha, en güçlü setler bunlar. Şunları giyelim. Nerede başka? Burada bir tane köpek. Aha, bunlar ne? Oo, köpek balığı. Şöyle gardiyanlardan biz bir uzaklaşalım. Of, ne güzel kuyruğumuz vardı. Aha, bana doğru geliyor. Geri git. Hop vurdum şöyle. Allah. Kaç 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 kaç. Kuyruğumuz yok ya. Kuyruğumuz olsa var ya. Buna şöyle vurdum. Öl bakalım. Öl bakalım. Allah, canımı çok götürüyor. Yaklaşma. Yaklaştığı zaman. Aha, bir tane düştü. Arkadaşlar. Şimdi kaldı geriye 3 tane. Şu etrafta köpek balıklarını bulmamız gerekiyor. Daha yeni öldürdüğümüz arkadaşlar kaplan köpek balığıydı. Sıra şimdi çekiç kafalı arkadaşlar köpek balığını öldürmekte. Hadi bakalım. Aha, bunlar ne? Parıl parıl parıl. Aha, işte bu arkadaşlar, çekiç kafalı köpek balıkları burada. Gel bakalım seni şöyle bir hop al bakalım. Hop öl bakalım seni şöyle kafası gördüğünüz gibi arkadaşlar gözleri ne kadar sıkıntı. Nerede diş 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 nerede? Aha düşüyor. Hop şunu alalım.
Aldık. Sıra geldi. Beyaz büyük köpek balığını öldürmek arkadaşlar. Nerede o? Hadi hadi karşıma çık. Allah, bu çekiç kafalıyı istemiyorum ya. Öl bakalım şöyle. Hop vurdum. Öl. Öldürdük bunu. Bundan artık çıkmaz. Nerede bu beyaz büyük köpek balığı? Ya da normal bir köpek balığı da olabilir. Şöyle etrafı bir dolaşalım. Kuyruğumuz çıktı arkadaşlar. Kuyruğumuz gitmeseydi çok iyi olacaktı. Aha işte buradasın. Gel buraya. Gel buraya. Hop al bakalım şunu. Hop al bakalım. Yaklaşma. Hop. Allah yerde değil. Gerçi dişler hafif olur. Yukarıya doğru çıkmış da olabilirler. Bakın. Aha. Nerede? Oo! İki tane. Oy, 5 tane oldu arkadaşlar. Şimdi hızlıca geri dönelim. Burada özel güçlerimizin hiçbiri işe yaramıyor. O yüzden bizi gönderdiler sanırım. Şimdi bunlardan arkadaşlar bir tane kolye yapmamız gerekiyor. Şöyle bir çekil. Sen gel buraya. Gel bakalım buraya gardiyan. Hop. Öl bakalım sen de. Kaçma. Gel buraya. Kaçma. Al bakalım şunu. İşte böyle ölürsün. Şimdi yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Tamamdır artık şöyle arkadaşlar bu özel güçlerimin işe yaramadığı okyanustan çıkalım, lanetli okyanustan. Şimdi şunlardan ben bir kolye yapayım hemen. Şuraya şöyle. Hop aldım. Arkadaşlar şimdi şunu giyelim. İşte bu bize kuvvet veriyor, bakın gördünüz mü? Şimdi geri dönebiliriz. Bakın altta hala köpek balıkları var. Burası köpek balıkları diyarı. Şöyle hızlıca gidelim. Özel gücümüz acaba nerede aktifleşecek? Yürü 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 yürü. Ah, arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi kendi okyanusumuza geldik. Bakın ne kadar canlı, ne kadar güzel bir okyanusumuz. Sen ne yapıyorsun? Bak bu yine beni yarışa soktu, neyse. Arkadaşlar şöyle kendi Atlantis'imize doğru yola çıkalım. Bakar mısınız ne kadar canlı, yeşillik, şu balıklara bakın. Gittiğimiz yer ise arkadaşlar köpek balıkları diyarıydı. Ama artık 5 tane köpek balığı dişiyle artık biz yeni köpek balıklarının kralıyız. Şimdi hızlıca oraya gidelim arkadaşlar. Evet köpek balığı halkı, kralınızı selamlayın. Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Hadi bakalım yeni okyanustaki yeni şehirleri fethetmeye gidiyoruz. Arkadaşlar büyük bir köpek balığı ordum var artık ve onlarla birlikte yeni okyanustaki gizemli şehirleri fethedelim mi? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde siz belirleyin. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hop çıktım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.